Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi burada ücretsiz hediye gelmiş. Yılbaşı da yaklaşıyor zaten, burada bir yılbaşı kapısı varmış. Yani şimdi yılbaşıyla ilgili bir hediye gelmiş olabilir. Ya da herhangi bir başka bir hediye de gelmiş olabilir. Bakacağız. Yani şimdi giriyorum, gireceğiz, bakacağız. Büyük ihtimalle yılbaşı ile ilgilidir. İnşallah yılbaşı ile ilgilidir. Neyse, çok uzatmadan hemen ücretsiz hediyemizi almaya gidelim. Evet, şimdi açılınca gideceğiz. Bekliyoruz şu an. Yükleniyor. Heh, tamam. Şöyle gidelim. Evet, bakın işte burada ücretsiz hediye yazıyor. Buraya giriyoruz. Evet, şu an yükleniyor diyor. Burada da saatimiz var. <laughs> Çok anlatmaya gerek yok zaten. Biliyorsunuzdur, bu kadar, o kadar da değil yani. Neyse, ücretsiz hediyemizi açalım biz. Açıl. Tamam. Evet, bir şeyler gelmiş. Evet, buradan basarak ücretsiz hediyemizi alacağız. Buradan basıyorum. Bir tane geldi. Aa, bakın yılbaşı ile ilgili. <laughs> Evet, şimdi karakterlerimizden şöyle alalım. Hemen şöyle şu karakterimizi. En son çünkü bilmem ne kızı çekiyorduk. Ben bunu saklayacağım yılbaşında. Yılbaşı evi düzenlerken size göstereceğim. Zaten yılbaşına kadar bilmem neydi, sevilmeyen kızı bitecektir. Neyse, açalım. Evet, yılbaşı hediyesi. Ay, yılbaşı hediyesi demişim. Yılbaşı bilmem ne ağacı. Heh. Şimdi böyle koyuyoruz. Şöyle. Ben şimdiden şöyle koyacağım şeylerimi. Şu şekilde. Ondan sonra öyle dursun. Beklesin beni. Şöyle koyduk. Tamam, şimdi bunu saklayalım bir yere. Şöyle. Nereye saklayabiliriz? Evimize saklayalım. Evimize gidelim, saklayalım. Ya da burada dursun. Belki bunu sevilmeyen kız da kullanır. Bilmiyorum işte. Yılbaşı hediyelerine bakalım bir.
Şuradaki şöyle. Bir de yılbaşı hediyelerine bakalım. Ay bu çok güzelmiş. Sevilmeyen kız da yani neyse bilmiyorum. Bu arada bugün sevilmeyen kızı da çekeceğim. Neyse bugünkü videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Çok aşırı kısa bir video oldu ama zaten sürpriz hediye açma videosuydu bu. Zaten sadece bir sürpriz hediye açmak bile 3 dakika 30 41 saniye yani sürdü. Neyse şimdi artık videoyu kapatıyorum. Hepinize görüşürüz. Öptüm. Bay bay.